Five Nights at Freddy's Help Wanted ekranlarından herkese selam dostlarım. Bugün Five Nights at Freddy's Help Wanted'ın yeni bölümündeyiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımıza lütfen like atmayı unutmayın, cidden bakın. Bir de bir yorum yazmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın, cidden bakın bunlar çok önemli dostlarım. O kadar emek veriyoruz ya, sen ne bakıyorsun lan? Video girişte mi yapmayacağız? El sallıyorsun orada terbiyesiz falan filan. Bugün FNAF'ın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. En son 3. gecede kalmıştık dostlarım. Lütfen like atın dostlarım. Daha fazla Five Nights at Freddy's Help Wanted gelecektir. Şimdi yok, bu modu çalıştır. Bir dakika, ben niye bu modu çalıştırdım? Evet, şu an bu modu kapatalım, geri kapatalım. Tamam, hiç gerek yok böyle şeylere. En son bundaydık. FNAF 3, FNAF 4 falan filan da var burada. Şimdi ilk öncelikle FNAF gece 3'ten devam edelim. Haydi bakalım. Push buttons. Bak bunu ben ne olduğunu anlamadım. Şöyle space diyor. Ne değişti şimdi? Ha tamam. Mekana geldik, evet. Evet, bizimkiler de burada gördüğünüz gibi. Yine ne var ne var orospu diyeceğim diyemiyorum da. <laughs> Efendim Fongaycığım. Anlıyorum seni. Deminki videoda da aradın bizi burada. Evet. Biri mi kayboldu? Tamam. Lan yeter, arama artık. Bir bırak be peşimizi be adam. Bırak be. Umarım videoda bu arada sesim çok fazla gelmiyordur ya. Evet. Ne yapıyorsun cupcake'cim? Bu Chica'nın da... Abi Chica'nın cupcake'i burada ne işi var Allah aşkına? Ne? Lan nereye gitti lan? Ha buradaymış. Tamam ne? Şurada dur. Lan şurada dur. Şurada bir şeyler var ya, onlar ne? Aa çöpler var. Cupcake'cim sen Abi ben bunu niye droplayamıyorum? Heh. Orada kal oğlum, orada kal. Neyse. Aa! Ne ara gittiniz lan? Aa, Bonnie buraya gelmiş. Chica. Chica nerede? Chica'yı bul. Chica'yı bul. Hemen Chica'yı bul. Chica nerede? Ya abi şaka mı bu ya? Nereye gittin 2 dakikada? O Foxy aralanmış. Açmış perdeyi ya. Abim, abim yapma. Ne oluyor? Ölüm sesi geldi. Aha. Gene şeyimizi kapatacaklar arkadaşlar, amel defterimizi. Dürecekler defterimizi, dürecekler. Dur bakalım. Nerede? Abi ışık ama FNAF 2'de ışık tutabiliyorduk. Burada tutamıyoruz mesela. O da saçma. Falan filan. Şaka yapıyorum. Zaten FNAF 2'de yok böyle şeyler. Abi Chica'yı göreniniz var mı bu arada? Ananı! Ananı avradını gelmiş. Bu ne? Gelmiş. Aa bak burada da o şeyden var. Oğlum ödüm koptu lan bu arada. Abi şaka mı? Freddy de mi gitti cidden? Freddy nerede? Dur Freddy. Dur bak burada Freddy gözüküyordu bir dakika. Bakın görüyor musunuz? Şurada. Freddy burada. Aynen gözüküyor, tamam, evet evet gözüküyor. Videoda ben oraya bir zoom atarım.
Bakayım bir. Abi yapma, yanarız. Chica gitti mi? Okey, gitmiş. Tamam. Bu arada Five Nights at Freddy's serilerini oynamamı istiyorsanız fnaf 4, fnaf Sister Location, fnaf 3 falan filan. Onları oynamamı istiyorsanız lütfen yorumlara bir abone dostlarım. Aa, Chica gel burada. Aha, nerede? Aa, burada. Freddy burada. Tamam, yakaladım. Gözlerini şurada görüyorsunuz. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun bakayım sen orada? Aha. Bir şey geliyor. Abi yine mi geldin sen ya? Şaka mısın? Nesin? Bakayım bu. Tamam, neredesin şu anda? Aha, bir şey. Gene bir şey gitti bak. Gene bir şey oynadı. Abi şaka mısınız siz? Ay! Şaka mısınız ya? Tamam dur. Alo, Phone Guy, bir bakar mısın canım? Geliyor bunlar. Aha, Freddy gitti. Freddy nerede? Allah! Foxy geldi. Anne! Foxy geldi lan. Aa, tamam gitmiş. Abi, abi. Abi tam da Freddy nerede peki ya? Şu an sıkıntımız Freddy, tamam. Bonnie, Chica, Foxy ne? Aha. Ye, aha gelmiş abi. Tamam, Freddy şurada arkadaşlar. Şuradan tam olarak burada. Abi oyun geriyor bu arada. Cidden geriyor şu an. Neredesiniz? Diğerleri nerede peki? Evet, diğerleri. Aha. Chica'ymış o ya. Tamam, Chica'ymış o. Abi peki Freddy niye yok? Freddy şu değil mi, eminiz bak şurada çift göz var. Aha, geliyor galiba Freddy. Anne! Yeter ama Chica. Kaçtır beni korkutuyorsun ya. Bak bak. Arkasından Freddy geliyor onun. Abi Freddy yok ki. Anam pardon. Jumpscare atmadı Allah'tan. Çık, Bonnie nerede acaba? Abi bu arada harbi Freddy şu an yok. Tamam, açalım o zaman. Bir ses geldi bu arada niyeyse. Anne! Onunu uğradığını. Döverim seni. Allah senin belanı. Abi ben niye mal gibi kapıdaymış ama göstermedi ki kendini. Var ya bak, şu oyunda ölünce öyle bir sinir oluyorum ki. Abi göstermedi ki kendini ya. Gördünüz değil mi? Göstermesi lazım değil mi? Al baştan başladık. Yok, severim böyle iş. Ne var ne ne? <coughs> Hı? Anlıyorum seni çok iyi. Evet. Sonra ne olmuş? Yapma anasını. <laughs> Tamam neyse.
Not implying that's not what I meant.
Abi ama ya. Oğlum ödüm koptu lan bu arada. Cidden çok fazla korktum.
Things start getting real coming.
Ya şuradaki şeyine puan mı şu bak? Şunu bir kapat.
I had an idea.
Bir dakika. Bunu kapat.
If you happen to get caught and want to avoid getting into a Freddy suit,
Heh, şu alttaki ne? Ha bak bu ne? Düşüyor ama nereye düşüyor?
you know, go there.
Neyse. Tamam.
Then there's a chance maybe they'll
Aha. Ya Chica yeter anasına tövbe tövbe. Aa Chica bak.
Then if you think you're in a costume, they might try to stuff a metal into you.
Şurada. Okey. Anlıyorum seni.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
Evet anlıyorum.
Okay, I'll leave.
Pony de geldi abi, yapma ama ya. Freddy gelmesin abi. Freddy sorunlu. Şom ağzımı açtım ya işte dünya şom ağzı ödülünü kazanırım diye. Taksim dayı. Orada mısın? Neredesin? Şunları atalım da şuraya. Çöpleri at ya. Bu arada bunlar VR modunda şey oluyor bu arada. VR'da oynarsanız VR gözlüğüyle çok iyi oluyor. Ama işte benim VR'ım olmadığı için ben bilgisayardan oynuyorum. Aha. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Yine müzik çaldı. Saat 1 oldu. Tamam çok iyiyim. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttum dostlarım. Bu oyun Steam'de paralı ama bu fan oyun falan değil yani tamamen Steel Wool Studios'un yaptığı bir oyun dostlarım. Bunu söyleyeyim de baştan. Oyun tamamen şey yani fan oyun değildir. Orijinal oyundur. Abim abim abim. Döverim bak artık yeter. Gelip gelip duruyorsun. Gideceksin mi? Gel tamam burada. Şu kapının tamam kapının arkasında şurada belirdiğinde ben şey yapayım en iyisi. Bakayım mı? Anne! Oo abi şimdi mi ışınlandı lan? Tamam Freddy burada. Freddy gelmesin. Aa saat 2 olmuş, çok güzel. Foxy aralanmış. Geldi. Bakın şurada. Bakın gördünüz mü? Ne yapıyorsun lan? Gelemedin mi? Abi Freddy de gitti ama. Hadi git tamam. Tamam çok güzel gitti ama ben bu kapıyı kapalı tutarım abi. Aa gene burada Freddy abi yeter ama ne çok geliyorsun ya. Mikrofona çok yakın durmayın da çok sesim gider şimdi videoya. Sonra söversiniz 2 saat. Çok özür diliyorum ondan. Tamam. Aa şurada bir not var. Freddy ne yapıyor? Tamam açabiliriz ya, sıkıntı yok şu an. Çok şarj harcamayalım da. Saat 3 oldu, tamam çok iyi. Çok açmayayım ya. Bakayım nereye gittiler. Şöyle tuşlarla da hatta. Abi Freddy buraya geldi. Şaka gibi. Kendini de gizliyor yani, göstertmiyor. Chica geç sen abi yap bak. Jumpscare atmaz değil mi?
Yok, atıyormuş arkadaşlar. Atıyormuş, atıyormuş. Bu döndü böyle bir baktı. Tamam, bu burada. Yeter ama ya. Uf. Hadi git artık. Şöyle çok ufak açacağım böyle. Allah. Gelmiş. Abi Freddy gitti. Freddy nerede? Abi Freddy nerede? Aa, Freddy kapının burada. Ama gözükmüyor, niye? Şaka mı bu ya? Niye gözükmüyor? Freddy'ye bakıyorum, gözükmüyor şu an. Bak bak burada. Belki de içeri girdi mesela yani. Gitti mi ki ya Freddy? Abi Freddy nerede? Abi baksana, yok. Abi şaka mısın Freddy sen ya? Şurada şey var, dur bakayım. Tamam, Chica gene geldi. Chica zaten hep geldiğin için sıkıntı yok yani. Abi saat 5 olmuş, çok güzel, çok güzel. Freddy nerede acaba? Yok ki. Freddy burada, tamam. Aslında açabiliriz ya şöyle ufaktan. Çok da aşağı zaten. Allah belanı, çok yeter ama be. Freddy geldi bu arada. Aha, gördünüz mü, Freddy buraya gelmiş. Freddy ne yapıyorsun ki? Ne haber sende kardeş? Dur bakayım. Tamam. Tamam. Şu an sıkıntımız yok. Aa, bir şarj da bitti. Saat. <gasps> Yes! Yes be. Ne oldu lan? Geçtik. Dostlarım, bunu kutlamalıyız. Ölümsüzleştirelim bu anı video çekerek. <laughs> Çok güzel ya. Freddy kapak olsun kanka falan filan diyormuşum şimdi. Açalım. Game One Claim Your Prize. Teşekkürler. Oyunu kazandın. O Freddy oyuncağı. Yiyebiliyor. Q'ya bastım, yedim bak. Yine ne oldu? Neyse. Tamamdır. Bu video büyük bir ihtimal uzun olacak. Aa, ya şu arkadaş yorumlarda yazar mısın? Şurada duran tavşan ismi ne? Bunu ben eskiden biliyordum da bir unuttum ya. Adı neydi? Adı Vanny'nin erkek versiyonu da işte. Ha, Plush Trap, tamam. Yok, Plush Trap değil lan. Glitch Trap, Glitch Trap. Galiba Glitch Trap'ti. Yeni bölüm arkadaşlar geçtik ve oyunun bu bölümü bugün bitiriyoruz. Umarım bitiriyoruzdur. Umarım.
Tamamdır. Geldik. Haydi bakalım. Evet, gene arıyor abimiz. Merhaba.
Oh, hello. Hey.
Seni çok iyi anlıyorum şu an.
I think you do it. Hey, listen.
He? Yap ne? Nasıl yani?
Tomorrow.
Yapma anasını.
Got a bad night here.
Aha. Aa, bu arada daha çok kızacaklar arkadaşlar ve daha çabuk yerlerinden oynayacaklar.
Glad that I when I did.
Kameraya full bakacağız.
Favor.
Aha.
Maybe sometime check inside those suits in the back room.
Bakın telefonu iyi dinleyin.
Trying to help out. Checks. Maybe.
Kapıya biri vuruyor.
Yeah, I always wondered what was in all those.
Galiba Fonga'yı burada öldürecekler.
You know.
Aha. Ne oluyor oğlum? Ne? Aa, Fonga'yı öldü mü şimdi? FNAF 1'de de oluyordu bu, normal FNAF 1'de. Vay be. Buraya da koymuşlar aynısını. Aa, Chica buraya geldi. Bonnie nerede? Abi şaka mı? Bonnie nerede? Aa, gene Foxy sarılanmış ya. Ne? Ya Freddy yapma bana bu işkenceyi be kanka. Ha, şurada yine. Ya Freddy kanka sen ne anlatıyorsun kanka ya? Yemin ediyorum Freddy'nin kafasını yaşamaktan artık gazabını yaşamaktan bıktım. İşte gazabım bir bitmedi gitti. Ne oldu lan? An ya yeter. Bak oğlum korkuyorum ya. Korkuyorum ya. Aha. Aa tamam, Freddy hala burada. Okey. Şunu da atayım şuraya. Şu çöpleri ne olur atalım be. Ne oluyor lan? Aa dur, Freddy hareketlendi. Böyle gülerse hareketleniyor. Ha bak buraya gelmiş. Nerede o? Allah'tan ışığa basmışım. Yoksa güme gidiyorduk arkadaşlar. Yemin ediyorum gebertecekti bizi. Ne? Gelmiş. Son anda yakaladım. Son anda yakaladım Foxy'yi. Bu geceyi geçmem çok zor olacak. Tamam gitti. Çok güzel. Ya şu çöplerimizi atalım ne olur ya. Aç şurayı da. Bir aç şurayı da. Ha. Aç şu çöpleri. Abi şu an çok gerildim. Aha geldi. Freddy geldi. Şu anda kapının önünde olması lazım Freddy. Aa Freddy gene nerede ya? Göreniniz var mı? Bak yok. Ha burada. Bakın müziği çalıyor. Yeni duymam yok mu peki yani? Tamam. Gitti galiba Freddy. Tamam gitmiş, çok güzel. Burada yani Freddy. Şurada gözlerini çift gözden anladım. Abi gideceksin mi artık? Tamam abi bir rahat bırak ya bizi. Aha biri gidiyor şuradan. Gördüm. Chica galiba o. Chica olması lazım. Tamam Bonnie burada, çok iyi. Tamam bu da burada. Tamam şu an sakin gibi gibi.
Biri mi Aa, Bonnie yeter ama ya. Chica nerede? Tamam, Chica da tuvalette. Bu burada. Bak şimdi Freddy burada. Bonnie burada. Chica burada. Değil mi? Abi. Freddy hala burada. Aha. Aha, Freddy tam kapının şurasında arkadaşlar. Tamam, kapat kapıyı. Ya hadi git oğlum, şarjımı yedin, şarjımı. Şarjımı yedin Bonnie. Git artık. Şarjımı yedin. Şarjımı. Bilmem neyin evladı. Şarj gitti, al gitti, ne yapacağız şimdi? Ne oldu orada? Bug mı oldu? Şarjımı yedi ama ya anne. Jumpscare'imizi bir güzelce ne yedik? Freddy'yi kontrol etmem lazım benim ya. En çok da Freddy. Abi ben bu geceyi geçemezsem cidden ağlarım bu arada. 5 oldu, hadi. Freddy'ye bakalım, Freddy'ye bakalım. Tamam, Freddy hala burada. Anne! Freddy'yi gördünüz mü? Severler böyle işi, yapma. Geçiyordum, saat 5'ti. Abi Foxy geldi ya. Ciddi ciddi. Cupcake. Yürü git lan sen de. Burası neresi bu arada? Ha, Foxy'nin kabininin içinde. Yapma abi ya. Ya saat 5'ti ya, 5'ti. Restart tuşu da bozuldu. Ya şu oyuna restart tuşu da dayanmaz ya. Aman. 2 saat şimdi baştan oyna. Etmek bir şeyler ya. Phone Guy tamam, öldü artık. Tekrar öldü hadi.
Oh, hello. Hey. Hey, wow. Thanks for...
Ya abi şu şaka mı ya? Ya Fox al.
Hey, listen.
Var ya oğlum, en nefret ettiğim karakter ha bu Fox.
It's been a bad night here.
Neyse. Aa, Chica hemen de yok ol ortadan.
Kind of for you when I did.
Haydi bakalım.
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside the back.
Abi ya fnaf 1'i bu videoda bitireceğim.
Let me try to
Bu videoda bitecek. FNAF 2'ye sonra diğer bölüm geçeceğiz. Bir gelsin bakayım Chica. Merhaba. <laughs> Mal gibi bakıyor ya. Ne haber? Geldin mi? Yok. <laughs> Özür dilerim, pardon. Çok yanlış bir şey yaptığımı ben de farkındayım ama. Hadi abi saat 5 olsun. Freddy nerede? Tamam, Freddy burada. Bonnie nerede? Bakayım şöyle ufaktan. İçeri girmedi lan değil mi Bonnie? Ha aman. Bakayım.
Allah Allah. <laughs> Tamam, Bonnie burada. Hiç bakma. Geldin mi gelmedin. Hadi gel çabuk. Hadi şarj al, bitiyor. Bitti, bitti şarj, bitti şarj. Anne, ay Freddy de gelmiş. Freddy de gelmiş. Foxy'ye bakalım. Aha, Foxy hareketlenecek. Fox hareketlenecek şimdi. Hadi ama. Bonnie burada ya. Yo, Bonnie uzaktaymış lan. Ama yeter Freddy, gider misin? Tamam. Dostlarım bu arada çok stresli bir bölüm şu an. Umarım bitirebilirim. Umarım bunu başarabilirim dostlarım. İnşallah. Hadi bakalım. Ne oluyor? Geldim. Son anda kapattım kapıyı şu an. Onun oyunu, bir dakika, ne oldu oyuna? Hah. Pardon, özür dilerim. Çok özür diliyorum. Bakayım bir hemen. Abi ne olur saat 6 olsun. Abi yapmayın ya. Yapma. Saat 6 ol. Yes, 6 oldu, 6 6. Geçtim, geçtim, geçtim. La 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 la. Çok güzeldi. Hediye verdi bana. Yes. Teşekkür ederim. Beni bu kadar düşündüğünüzü bilmiyordum. Çok teşekkürler. Bir tane de Bonnie oyuncağı verdi. Hemen yiyelim bunu da. <laughs> Tamam, çok teşekkürler. O zaman videonun da sonuna gelelim yani en iyisi şu an. Evet, merhabalar. Arkadaşlar diğer bölüm hem fnaf 2'yi oynayacağız hem de şunu oynayacağız bakın. fnaf 1 geçti ya, FNAF Night 5. Bunu oynayacağız diğer bölüm 3. bölümde. 3. bölümde hem de FNAF 2'yi de oynayacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten birazcık uzun oldu. Bakayım video. Evet, uzun olmuş biraz. Sizleri seviyorum. Sıkılmamanız için bazı tarafları keseceğim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. Sizleri seviyorum dostlarım. Haydi bakalım. Merhaba.